Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün e, formattan biraz, yani çektiğim videoların formatından biraz daha dışarı çıkıp bir tek oyuncuya odaklanmak istiyorum. O da Galatasaray'ın e, son dönemde en büyük çıkış yapan isimlerini, hatta belki de en büyük çıkış yapan ismi, zirveye e, koyabileceğimiz isim Yunus Akgün. E, yani hepimiz hikayesini çok yakından biliyoruz. İniş, kariyerindeki inişler, çıkışlar ve e, dönüm noktalarını e, yakından hani takip ettiğimiz bir isim. Bugünkü videomda bazı ayrıntılara dikkat çekip işte edindiğim bazı bilgilerle de birleştirerek, istatistikleri de tabii e, işin içine katarak kısa bir Yunus Akgün değerlendirmesi yapmak istiyorum. Nerelere e, varabilir, Galatasaray'a katkısı daha da artabilir mi? Bunlara e, cevap bulacağımıza e, inanıyorum. E, kariyer gidişi nasıl olabilir? Şöyle bir beyin fırtınası yaparsak çok e, güzel ve sağlıklı olacak diye düşünüyorum. Her zamanki gibi e, not defterim elimde. E, notlarıma da bakarak önemli bir, değerli bir, e, böyle bir önemli ve değerli bir oyuncu için güzel bir, e, faydalı bir video e, çekmiş olmak istiyorum. Şimdi e, yani bildiğiniz gibi Yunus'un e, hep bir Galatasaray taraftarında şöyle bir ukdesi vardı Yunus'a dair. Yani bir türlü beklenen çıkışı yapamadı e, şeklinde. Bu dönem artık hani Eylül ayının başından bu yana Yunus Akgün e, hakikaten beklenen çıkışı, patlamayı yaptı ve hatta e, beklentilerinde fazlasıyla bence bazı maçlarda ötesine geçti. Şöyle bir e, filmi geri saralım istiyorum. E, bence e, Yunus'un hikayesi, Yunus Akgün'ün hikayesinde olumlu anlamda e, kırılma nerede oldu e, diye bir sorarak başlayayım istiyorum. Siz de hani ilk e, nerede düşünürsünüz? Hangi e, maçı ya da dönemi düşünürsünüz? Benim ilk aklıma gelen ve özellikle hani Twitter'da da e, bundan bahsetmiştim, Twitter hesabımda da. Benim ilk aklıma gelen maçlardan biri e, Beşiktaş Adana Demirspor maçı. Yani Yunus e, henüz orada yirmi bir yaşında, şu an e, yirmi dört yaşında. O maç oynandığı tarihte, yani Ekim, e, Eylül iki bin yirmi birde henüz daha Yunus yirmi bir yaşındaydı. Ben e, Yunus'un kariyerinde o maçın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Belki çok kişi dikkat etmeyecektir. Evet, Adana Demirspor Yunus'un kariyerinde müthiş bir katkı yaptı diyecektir ama o maçı söylemeyecektir belki çok kişi. Ama ben e, üç sıfırdan Beşiktaş lehine üç sıfırdan üç üçe gelen Adana Demirspor maçının Yunus'un kariyeri açısından çok e, önemli olduğunu düşünüyorum. O maçta ben basın tribünündeydim. E, maçı basın tribününden izleme, e, takip etme imkanı bulmuştum. Yunus oyuna girdikten sonra ikinci yarı o maçta yere ol, yani şu dikkatimi çekmişti. Bir defa yere oldukça sağlam basıyor. İkili mücadelelerden, tabiri caizse didişmelerden hiç kaçınmıyor. Ee, top kontrolü ve dribbling zaten e, adam eksiltme vesaire önemli bir özelliğiydi. Ama bunun yanı sıra karşısındakini, yani savunmacısının da o maçta ben yıpratabildiğini görmüştüm. Bunu e, Twitter'da da yazmıştım. E, ekrana da gelecektir o şimdi, e, Twitter e, alıntısı. O maçta ben Yunus'un gerçekten e, bir ışık verdiğini fark edebilmiştim. Hatta o maçtan bir süre sonra e, oynanan işte Adana Demirspor'un özellikle iç saha maçlarını da takip etmeye başladım. Ve aynı e, güçte, aynı kuvvette, aynı verimlilikte oynamaya devam ettiğini gördüm Yunus'un. Yani bizim futbolcularımızda hani e, altyapıdan yetişen ya da genç e, futbolcularımızda e, kulüp fark etmeksizin en büyük sorun nedir? İşte fizik problemi, fizik yetersizlik, e, sertliğe karşılık verememe. Ama bunun e, Yunus'ta geçersiz olduğunu fark etmiştim. O üç sıfırdan üç üçe dönen Beşiktaş Adana Demirspor maçında. Ve sonra yavaş yavaş zaten Yunus ne yaptı? Basamakları Adana Demir'de teker teker tırmanmaya başladı. Montella da ona özgürlük vermekten hiç e, çekinmedi. Yani e, süresini devamlı arttırdı ve ondan aldığı ışığı sahaya yansıtmasını sağladı açıkçası. Bu sayede ben e, ilk kariyerindeki ilk kırılma noktasının orada olduğunu düşünüyorum açıkçası. E, belki Yunus'a sorsanız o bile hani ya evet şu maç demeyecektir ama bana göre yani Yunus'u ben dikkatle izlemeye çalıştığım için de söyleyebilirim. Kariyerindeki olumlu anlamdaki ilk sıçrama, kırılma noktaları Eylül iki bin yirmideki Beşiktaş maçı ve Ekim, Ekim ayından itibaren Yunus'un sürekli rolünün artmasıdır diyebilirim. Zaten Adana Demirspor formasıyla da kısa zamanda işte o sonbahar kış döneminde, hatta hatırlay-, dikkatli takipçilerim hatırlayacaktır, Galatasaray'a karşı oynadığı maçta iki muhteşem gol atmıştı. Artık onun akabinde yani hiçbir şey olmadan, engelle de karşılaşmadan, burada tekrar vurgulayayım, yani Montella'nın ona verdiği özgüven ve özgürlük sayesinde de aldı, yürüdü diyebiliriz Yunus için.
Bugünlere gelmesinde ilk e, sıçrama noktasının ben Eylül-Ekim iki bin yirmi bir olduğunu düşünüyorum. Tabii Adana Demirspor gibi bir hani e, o dönem lige büyük renk katan ve ses getiren bir takım e, olduğunu düşündüğümüzde Yunus'un bu sıçraması onun Galatasaray'a geri dönüş yapacağını e, işaret ediyordu. Yani kesinlikle iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda hemen her Galatasaray taraftarı Yunus'u e, en az on bire yazıyordu ya da en azından ciddi bir rol oyuncusu olacağını düşünüyordu. Galatasaray'da pek e, hani beklentileri karşıladı mı? Hayır. Yani zor. E, buna evet cevabı veremeyiz doğal olarak ama e, burada en Yunus'un en büyük şanssızlığını da ben bir türlü olgunlaştırdığı pozisyonları ya da e, onun ayağına geldiğinde olgunlaşmış olan pozisyonları, gol pozisyonlarını bir türlü sonuca çevirememesi olduğunu düşünüyorum. Yani en büyük şanssızlığı bence Yunus'un buydu. E, bir türlü bitiremiyordu. Ama işte kaleciye nişanlayarak ama top az yandan az farklı out'a giderek birçok maçta gerek on birde başladığı olsun, gerek oyuna sonradan dahil olduğu olsun birçok maçta en büyük sıkıntısı pozisyonları bitirememekti diye düşünüyorum ve e, zaman zaman da topla fazla e, haşır neşir olup basiti uygulayamamasıydı. Yani e, illa bir şeyler göstermek adına hani topla çok oynadığınızda bu ters de tepebiliyor. E, basiti görememesi, basit oynayamaması Yunus'u geri çekti. Taraftardaki kredisini de azalttı e, bir nebze. Ama e, en azından Galatasaray'ın e, ondan vazgeçmeyişi, Okan Buruk'un olduğu kadar e, şans vermesi. Çünkü hatırlayın e, Barış Alper o süreçte yani çok büyük bir çıkış yaptı ve yine hatırlayacaksınızdır Kerem Aktürkoğlu kariyerinin en önemli e, çıkışlarından birine imza attı Okan Buruk döneminde. Hakeza Rashica geldi, Zaniolo geldi. Buna rağmen ara ara da olsa Yunus şans bulmaya başladı. Ve iki bin yirmi iki yirmi üç böyle tamamlandı. Şimdi burada e, şundan bahsedeyim. Yunus Akgün Galatasaray'da bu yazda e, dahil olmak üzere hep ilk on bir oyuncusu olup e, süre alarak, düzenli süre bularak rolünü arttırmayı, saha içindeki işte skora katkısını arttırmayı hedefledi. Yani e, rol oyuncusu olup e, geri planda kalmak istemedi doğal olarak kariyerini sekteye uğratacağını düşündü. Hatta bu yazda benim duyduğum, öğrendiğim kadarıyla Okan Buruk'a gidip e, bir iki defa işte e, hocam on birde oynayamayacak mıyım, sürem artmayacak mı, işte e, tarzı endişelerini ilettiğini ben e, duymuştum. E, Leicester macerasının ona iyi geldiğini düşünüyorum. İkinci kırılma, sıçrama noktası olduğunu düşünüyorum. İngiltere havasının herhalde hiçbir oyuncuya e, kötü geleceğini düşünemeyiz. Ben oradaki maç ve antrenman temposuyla fizik direncinin daha da yükseldiğini e, düşünüyorum. Leicester macerası her ne kadar çok böyle ahım şahım geç, e, geçmiş diyemesek de Leicester, Leicester City macerası için İngiltere havası, e, oradaki antrenman maç atmosferi bence Yunus'u kesinlikle bir seviye daha e, yukarı taşıdı. Bunu da e, Yunus Akgün dediğimizde, onun e, kariyerinden bahsettiğimizde ben kesinlikle bir düğüm noktası olduğunu düşünüyorum ve ayrıca hani orada da e, zaferle biten bir sezonu e, yaşadığını, o atmosferi e, zaferle taçlandırdığını söylemek lazım Yunus'un. E, o takımın belki çok önemli bir parçası değildi ama e, gayet süre alan ve e, öyle ya da böyle katkı veren bir e, isimdi Yunus. Bu şekilde e, zirvede geçen ve bir üst lige e, tırmanma ödülüyle tamamlanan bir sezon Yunus'a çok iyi geldiği geldi diye düşünüyorum ben açıkçası. Bunu da bir düğüm noktası olarak e, iletmek istiyorum. Ve e, bence şimdiye kadar e, hem Yunus hem de Galatasaray için en önemli e, kırılma noktası ise Eylül iki bin yirmi dört oldu e, diye düşünüyorum. Çünkü Yunus sezona pek iyi başlayamadı. Demin de dediğim gibi e, size ilettiğim üzere hocanın, e, Okan Hoca'nın e, yanına gidip ya da onunla konuşup işte süresi biraz e, yine kısılacak mı, yedek kulübesine mi mahkum olacak, bu, bu tarz duygusallıkları, endişeleri vardı. Eylül iki bin yirmi dörtte hepimizin e, artık sürece tüm ayrıntılarına hakim olduğumuz üzere Zalewski transferi gerçekleşmedi. E, bu herhalde e, hani her e, şerrin içerisinde bir hayır vardır da denir ya. E, bu herhalde hem Galatasaray için hem de Yunus için çok önemli bir dönüm noktası oldu. Kötü gibi gözüküyordu. Hakikaten e, ben de dahil, ben de yani Zalewski'nin transferini çok istiyordum. E, çünkü hem üçlü hem dörtlü savunmada e, kanat bek ve e, önde, e, sol önde oynayabileceğini, e, verimli oynayabileceğini düşünüyordum ben. Zalewski transferi yılan hikayesine döndükten ve artık e, sonunda da ya, yani argo tabirle yattıktan sonra Yunus için yepyeni bir pencere açıldı ve Galatasaray'da doğrudan ilk on bir fırsatını yakaladı Yunus. Ve e, Eylül ayı başından dikkat, dikkatinizi çekmek istiyorum. E, Ağustos tam bu yana değil. Eylül ayı başından bu yana Yunus'un Galatasaray'da yaptığı istatistikler: Süper Lig iki gol iki asist, Avrupa Ligi dört maç dört gol. Yani bu e, Galatasaray kariyerinde beklentilerin hep bir tık altında kalmış bir oyuncu için müthiş rakamlar diye düşünüyorum skor katkısı. Toplamda her iki kulvarı birleştirdiğimizde altı gol, altı e, gol ve iki asistlik katkıya denk geliyor bu. Müthiş bir e, yüzde, müthiş bir e, verimlilik oranı olduğunu düşünüyorum. Sadece iki iki buçuk ayda bu se- e, bu e, seviyeyi yakalaması süper bir artı diye e, inanıyorum Galatasaray için. Peki sadece istatistiklerden mi ibaret e, Yunus'un katkısı? Tabii ki hayır. Yunus'un e, kendini bulmasıyla Galatasaray'da ne değişti? Bir defa e, uzun top bağımlılığı sanki oluşmuştu Galatasaray'da. Uzun oynayıp işte e, Barış'ın e, veya işte Icardi'nin e, alacağı toplarla ya da dönen toplarla hücuma kalkma. E, Galatasaray'da biraz can sıkıcı bir e, ağırlık kazanmaya başlamıştı Galatasaray'ın oyununda. Yunus'la birlikte e, orta sahanın, orta sahada top yapabilecek bir oyuncunun e, artı birin yakalanması çok önemli oldu. Yunus hem top taşıyarak adam eksiltme özelliğiyle e, hem yani bu merkezde ve kanatta e, iki bölgede de hem top taşıyarak hem ve adamı eksilterek de Galatasaray'a büyük katkı sağladı. Hem de topu fazla yormadan e, kısa paslarla Galatasaray'ın ceza e, sahası civarındaki işte e, kısa paslarıyla kurduğu üçgenlerle etkili olmasında çok önemli bir istasyon oldu. Bu açıdan herhalde şunu diyebilirim ben. Galatasaray'a yaptığı, istatistiksel olarak yaptığı katkının çok daha önemlisini Galatasaray'ın oyununu olgunlaştırmada ortaya koydu Yunus ve e, bu anlamda da Okan Buruk'un vazgeçilmezlerinden biri haline geldi. Ek olarak Okan Buruk da Yunus'a çok önemli bir kredi açtı. E, şimdi yine hafızaları biraz geri saralım. Şöyle e, bir videoyu geri sarar gibi geri saralım. Hatırlayacaksınız Eylül ayının ortasında ve üçüncü haftasında Okan Buruk e, Yunus Akgün'ü doğrudan on bire koyduğunda e, Basında fazlasıyla, basında ve taraftarda fazlasıyla burun bükenler olmuştu bu duruma. Yani ne işi var Yunus'un, işte derbi on birine konur mu? Batıracak, e, kaldıramayacak bu atmosferi, sorumluluğu vesaire vesaire ama Okan Buruk bence Yunus'un e, kanatta oynat, yani e, sol önde oynattığında da kanat bek oynattığında da Yunus'un orta sahaya artı bir e, değer kattığını çok iyi e, fark etti. Bir iç oyuncusu olarak bir on numara, gizli on numara diye, diyelim. E, hatta ekstra bir on numara olarak e, katkı verdiğini çok iyi sezdi ve ona derbide de güvendi. E, derbide yedek bıraksaydı herhalde kimse neden yedek bıraktın hoca demezdi ama eleştirileri göze alıp ilk on birde başlattı. Rolünü korudu Yunus'un ve böylece Galatasaray'ın oyunu Osimhen faktörüyle de birlikte e, müthiş bir akıcılık, zenginlik kazandı diye düşünüyorum. Yani bunun altını çizmeyi e, elzem görüyorum. Yaptığı istatistikler kadar Galatasaray e, futbolunda, e, Galatasaray'ın futboluna yaptığı e, saha içi katkı da çok önemli. Yani tekrar edeyim. E, o kısa üçgenlere, e, üçgenlerde istasyon olması ceza sahası civar, civarında topla fazla oynamadan e, verimli, çok değil ama verimli oynaması Yunus'un Galatasaray'ın hücumlarına büyük akışkanlık getirdi. E, pas tercihleri, doğru ve zamanında e, pas tercihleri, doğru ve zamanında şut tercihleri e, Galatasaray'ın hücumlarına büyük akıcılık getirdi diye düşünüyorum ve e, Okan Hoca'nın da bu sayede e, vazgeçilmezlerinden oldu ama Okan Hoca'nın da onda e, diretmesi, ısrarcı olması, derbilerde Avrupa Ligi maçlarında doğrudan on birde, ilk on birde şans vermesi e, yani hem Yunus'u yükseltti, hem Okan Hoca'yı yükseltti, hem Galatasaray'ı yükseltti. Şu ana kadar kaybeden olmadı. Böyle devam ederse Yunus kaybeden de olmayacak gibi gözüküyor. Yeter ki e, basit oynasın, e, verimli, basit ve verimli oynamaya özen göstersin. E, tabii ki driblingle, işte adam eksiltmelerle öne çıkacağı anlar da olacak ama e, örneğin hatırlayacaksınız Tottenham maçında bir e, savunma arkası koşusunu orta sahadan ödüllendirdiği Osimhen'di sanırım bir pas vardı. E, onun oyun zekası, onun e, top tekniği basit ve etkili oynayabilmesini de sağlıyor. Yani e, kilit paslar atabilecek yeteneği, e, oyun görüşü zekası da var. E, Bazen tek bir dokunuşla, bazen e, tek bir pasla oyunun gidişatını, kaderini ben tamamen değiştirebileceğini e, düşünüyorum. Zaten dediğim gibi videonun başında rakipleriyle didişmesi ve e, savunmacısını yıpratması da çok önemli bir artısı bence Yunus Akgün'ün. Bu sayede e, çok aydınlık günler beklediğini düşünüyorum açıkçası Yunus'un. Avrupa Ligi'nde tabii ki notlarımda burada büyük harflerle yazmışım. dört maç dört gol ve Avrupa Ligi grup aşamasında gol krallığında zirvede. Onun e, gerek ceza sahası koşullarıyla gerek ceza sahası çevresinden e, şutlarıyla çok önemli bir zaten e, gol silahı olduğunu hep biliyoruz. E, bir dönem bitiricilik sıkıntısı çekti Galatasaray'da, çekmedi diyemeyiz ama bunun da üstesinden yavaş yavaş geliyor ve e, Okan Buruk'un en önemli hücum silahlarından biri olmuş durumda Yunus Akgün. Kanat bek performansı evet biraz e, kanat bekte savunma yardımını bazen e, unutabiliyor ama bu şimdilik yani savunma yardımı, kademe vesaire vesaire şimdilik görmezden gelinebilecek, tolere edilebilecek zaaflar diye düşünüyorum. Çünkü sahada çok daha fazlasını veriyor. Bir uyum, adaptasyon payı mutlaka bırakmalıyız diye e, düşünüyorum. Buna inanıyorum. E, yani şu an e, hani Transfermarkt şeyine de baktım e, videodan önce. altı buçuk milyon euro da biraz sanki e, piyasa değeri biraz haksızlık gibime geliyor. Çok daha fazlasını ben e, hak ettiğini düşünüyorum. E, iki aylık e, performans önce, öncesinde İngiltere'deki verdiği ışık ve Galatasaray'daki müthiş e, istikrarıyla, çıkışıyla birlikte piyasa değerinde biraz daha fazla olması gerektiğine inanıyorum açıkçası. Ve böyle oynamayı sürdürürse, e, bu şekilde çalışkan, e, rakibi ısıran, yoran, top, topu fazla yormadan e, basit ama etkili oynayabilen, gerektiği zaman e, driblingle de adam eksilterek de e, etkili olabilen, tehlikeleri büyütebilen, yani burada e, tercihleri de doğru yapabildiği sürece ben Yunus'un inşallah e, Transfermarkt değerinin, işte piyasa değerinin de böyle e, matematiksel bir istikrarlı bir grafikte e, yükseleceğine inanıyorum. Galatasaray'ın UEFA Avrupa Ligi macerasında ve Süper Lig'deki şampiyonluk yarışında da en önemli silahlarından biri olacağı çok çok açık Yunus Akgün'ün diyorum ve bugünlük e, bir oyuncu değerlendirmesi yapmak istedim. E, oyuncu e, özelinde bir e, analizle e, elimden geldiği kadar size aktardım.
Umarım e, Yunus artık geldiği bu noktadan geri dönmeyecek ve e, Galatasaray'la birlikte oyunu e, büyümeye devam edecek. Hepinize sevgiler ve saygılarımı göndermek istiyorum. Sağlıklı günler dilerim. Yakında, çok yakında yeni bir video ile karşınızda olacağım. Hoşça kalın, sağlıklı günler.